Kayıt. İleri. Kayıt.
Dikkat. Rahat.
Bugün düşman saldırılarına tam 253 bin askerimiz şehit verdiğimiz ancak tarihe altın harflerle Çanakkale geçilmez sözünü yazdığımız Çanakkale Zaferimizin kabulünün 110. yılını kutlamak üzere toplandık.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hak ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Çanakkale'de gazi olan, başta Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere silah arkadaşlarının gaziliğini, Çanakkale'de şehit düşmüş tüm şehitlerimizin şehadetini kabul eyle ya Rabbi.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين.
Millet olarak büyük bir gurur ve heyecanla Çanakkale Zaferi'nin 110. Yıl dönümünü anıyor, Çanakkale'yi geçilmez kılan kahramanlarımızı rahmetle, şükranla yad ediyorum.
Elimde tüfek, gönlümde iman. Dileğim iki, din ile vatan. Ocağım ordu, büyüğüm sultan. Sultana imdad eyle ya Rabbi. Ömrünü müjdat eyle ya Rabbi.
Cennetin en aşağı derecesi bile dünyanın tamamından daha hayırlı olduğu halde şehit bu makamın ulviliği ve cennetteki mükafatının büyüklüğü sebebiyle dünyaya tekrar tekrar dönüp defalarca şehit olmayı ister.
Ben bir Türk'üm. Dinim, cinsim uludur. Sinem, özüm ateş ile doludur. İnsan olan vatanının kuludur. Türk evladı evde durmaz. Giderim.
Bugün Çanakkale Zaferi'nin 110. yılını kutlamaktayız. Bu zafer esnasında birçok şey anlatıyoruz aslında ama bazı eksiklerimiz de var. Bunlardan bir tanesi de bugün anlatacağımız resmi girer. Nusret Mayın Gemisi'nin hikayesinden bahsedeceğiz. Bazı olaylar vardır. Savaş, mesela Kürşat ve arkadaşları, 39 tane arkadaşı Çinlere karşı yapmış olduğu mücadelede her ne kadar başarısız olsalar da bir bağımsızlığın ne demek olduğunu ortaya koymaları açısından son derece önemlidir. Bir başkası, mesela biz Malazgirt'i kazandık. Malazgirt'i kazanmamızda Bizans ordusuna görev alan peçeneklerin saf değiştirmesi de son derece önemli olduğunu söylememiz gerekiyor. Yine bir başkası, mesela Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanmasını sisin yoğun olması sebebiyle dağıttığında bildiğimizi söylememiz gerekiyor.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.